Merhaba arkadaşlar, ben Ender. Uzun bir süreden sonra bu girişi yapıyorum ve çok tuhaf geliyor. Ee, bu videoyu çekmemin amacı ince, öncelikle hepinize teşekkür etmek olacak. Gerçekten çok zor zamanlardan geçtim ve e, charmquell'in sayesinde insanlar artık sonunda gerçeği öğrenebildi ve bundan dolayı gerçekten çok mutluyum. Çok büyük acılar çektim ilk başlarda. Çok büyük şeylerden geçtim. Kolay olmadı benim için. Çok büyük küfürler yedim ama artık bu zamandan sonra, yani bugünden sonra artık insanların benim hakkımda böyle kötü düşüncelere sahip olmamasını düşünmek benim için gerçekten çok sevindirici.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender Özellikle Minecraft'ta Bed Wars yani yatak savaşlarının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar bana sakın yan gözlerinin rengi yıldızlardan. Yanıma gel be pamuk prenses, kafamın içinde panik prenses. Bitmedi yak bitmedi çek için, doldu dumanı dost bildiğin için. Sen de mi iğrendin benim gibi, içim içi çıkarsa canım cicim. Uyan rüyadan, kalk bu yataktan, uyan rüyadan. Kendine gel can, uyan rüyadan. Bir kere baksam geri dönemem ben anlatamadım. Tutamayacağım her sözü ben verdim. Boş ver desem de boş veremezdim ki. Bilirim ben sonu hep aynı.